Gel beni dinle, sabırlı ol. Metanetli ol. Nefsine hakim olduğun gibi düşüncelerine de hakim ol.
Cebrail dede. Ben istemem mi ki size Cebrail dede değil de baba diyeyim. Ama bırakmadılar. Bize yaşama şansı tanımadılar. Ben yaşamım boyunca da mapusta, şehirde, köyde, dağda hep barış elçi oldum. Hep kalemi kullandım. Hiçbir zaman silahın namlusunu göstermedim. Ta ki düşmanlarımızın mermilerini üzerimize boşalttıklarını görene kadar. Karşılık verdiysem de kendimizi müdafaa içindir. İşte gördünüz, düşmanın hain pususu buraya kadar geldi dayandı. Suçsuz günah Sıdır'ın, suçsuz günah Yusuf'un yaşadığı ne malum. Şimdi biz bunların hesabını sormayalım mı? İnsanoğlu hayatında iki kez yaşar. Bir bedenen, bir de yaptıklarıyla. Ben yaptıklarımın doğru olduğuna inanmaktayım.
Kolay gelsin. Nerede?
İçeridedir.
Şehrin en iyi avukatları bizimle beraber. Senin direktiflerini beklerler.
Bak Azad, yaşadıklarımızdan geriye baktığımızda aşiret hesaplaşmalarında hiçbir kadına kurşun sıkılmadı. Çocuklar katledilmedi. Biz bir oyuna sürüklenmekteyiz. Eğer hedef sen olsaydın Azad, onlar için daha kolay olurdu. Demek ki bu vahşetin maksadı başka. Amaç aşiretleri birbirine kırdırmak.
Biz düşmanı başka yerde mi arayacağız? Buradaysa da bellidir. Şayet Ankara'daysa da bellidir. Daha önce de sizinle konuştum. İçimizden biri kurban gidecekse o da benim. Siz illa mahkeme diyorsanız zaten avukatları tutmuşsunuz. Benim mahkemeyle işim yoktur.
Ağam, belki haddim değildir. Zaten beni hiçbir zaman adam yerine koymadın. İster kız ister öldür. Aha sen de gittin. Biz buyruksuz ne yaparız? Kendimi kurban seçtim. Çocuklarımla da vedalaştım. Katıroğlu sülalesiyle beraber ölmek için emrini bekleyen.
Görüyorsun Beritan. Bunlar sanıyorlar ki Şero'nun gitmesiyle her şey bitecek.
Madem emir beklisin, emri bekle. Şimdi herkes gibi sen de evine dön. Zaza, bunlara akıl ver. Sabri şu atımı getir hele.
Madem buyruk Azad'ın, Azad'a uyun. Gidelim.
Azad. Azad. Göklerde de olsan, yerlerde de olsan, zindanlara da atılsan, kelepçelere de vurulsan, ipini, ipini ben çekeceğim Azad.
Bey, suçu hiç kendinde aradın mı? Ölen çocuklar, kadınlar.
Maşallah, maşallah.
He ağam buradayım.
Ne yapıyorsun orada?
Hiç ağam, manzarayı seyrediyorum.
Tansu okulundan geri kalmasın. Nazo da Ankara'yı özlemiştir. Artık onları bir ara gönderirsin Ankara'ya.
He he, fazla kaldılar. Şey yani yenge, zaten küçük Mesut da Amerika'dan geliyor.
Ben gitmek istemiyorum.
He? Tabii canım. Burada küçük hanımın okul neyine? Burada aşk var, meşk var.
Aşk meşk tanımam kardeşim.
He ağam, yerden göğe kadar haklısın. <laughs>
Ama baba...
Hadi! Terbiyesiz! Yürü! Yürü!
Amin.
Amin.
Muhterem cemaat. Gün birlik ve beraberlik günüdür. Bugün dayanışma günüdür. Azad için, Hacı Ali Drejan ailesi için, ölenleri için ne düşündüğünüzü biliyorum. Öfkeyi, kini, nefreti bir tarafa bırakacağınızı biliyorum. Şu an Azad'ın da, arkadaşlarının da barış istediğini hissediyorum.
Gelin barışa elçi olalım. Şero Katıroğlu'nun oyunlarına alet olmayalım. Şimdi aramızda çok muhterem bir öğretmenimiz var. Gördüm, şahit oldum ve olmaktayım. O da bizim gibi düşünür. O da çocuklarımızın geleceği için geçmişteki öğretmenlerimizi aratmayacaktır. İnanıyorum buna. Her konuda yanımızda olacağına inanıyorum. Onun selamlarını sizlere iletiyorum. Onu da yalnız bırakmayalım. Okulun açılmasından bu yana bana ilettiği okulla ilgili sorunların başında okulun suyunun akmadığını, gerçekten okulun badana boyaya ihtiyacı olduğunu bana iletti. Ona yardımcı olmanızı istiyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Daha iyi çalış, aferin sana. Evet, bu işlemi kim çözecek? Sen olmaz. Sen kalktın olmaz. Gel Elif, sen çöz. Bu işlemi sen yap, hadi bakalım. Hocam kolay gelsin.
Allah razı olsun.
İsterseniz ben de geleyim.
Sağ olasın öğretmen hanım. Sizin gelmenize gerek yok. Herkes seferber oldu. Patlayan borular onarılacak. Merak etmeyin. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Bakayım Elif, nasıl yaptın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Hocam hayırdır? Ne bu kazma kürek?
Hayırdır evlat? Okulun su boruları patlamış. Onarmaya gidiyoruz.
Hadi güle güle. Tertip! Hadi köylüler okula su verecekler. Bu deli kadın nereye gider?
Azad'ın atı gibi dolaşır durur.
Desene bu köyde adam da hayvan da kafayı yedi mi dağ taş dolaşıyor.